Bu kadın köpek maması yiyor. Tasmayla bağlanan kadın tuvaletini bile köpeklerin yaptığı yere yapıyor. Tanımadığı kişiler tarafından kaçırılan kadın köpek gibi yaşamaya mahkum edilmiştir. Kadın günlerdir burada tek başına tutulurken bir erkek sesi duyuyor. Hemen sesin geldiği yere doğru eğilir. Kendisi gibi tasmayla bağlanmış bir adam görür. Beslenme saatleri gelmiştir. İkisi de köpek mamalarını yer. Mamanın içinde ilaç olduğu için adam mamayı yedikten sonra halüsinasyonlar görmeye başlar. Bağlı olan diğer kızla seviştiğini hayal eder. Aslında bu geçmişten bir anıdır. Ertesi gün uyandıklarında kendilerini yan yana bulurlar. İkisi de birbirini çok arzulamaktadır. Fakat tasmayla bağlı oldukları için yakınlaşamazlar. Adam hem kızla yakınlaşmak hem de oradan kaçmak için gelen görevliyi yere düşürür. Görevli yere düştükten sonra mama kabıyla görevlinin kafasına vurur ve onu bayıltır. Hem kendi tasmasını hem de kızın tasmasını çözer. Adam arkasını döner dönmez kadın mama kabıyla adamı bayıltır. Çünkü bütün bu deneyleri hazırlayan aslında bu kadındır. Deneyin hem en büyük yaratıcısı hem de parçasıdır. Adam kadına kendisini kimin bayılttığını sorunca kadın bir halüsinasyon gördüğünü söyler. Daha sonra kız bütün eski sevgililerini bu deneye sokmak istediğini söyleyince üstlerinden tepki görür. Kız kontrolden çıkar ve kadını bayıltıp kapıyı kapatır. Kız daha sonra bütün eski erkek arkadaşlarını toplayıp onları köpek gibi tasmayla bağlar. Bu kızın eski sevgililerine yapacaklarına inanamayacaksınız. Devamını merak edenlerle 3. partta buluşalım. 3. part profilimde.